En son kaldığım yerle birebir aynı noktadayım. Ee, <laughs> şimdi şu bahçe boss'unu temizledik. Buradan yukarıda büyük ihtimalle Run and Gun oynayacağım. Bir de evet, param da olmadığı için evet sadece Run and Gun oynayacağım. Ee, bu kadar. O zaman başlayalım. Oyun aralarında çok kasıyor ve hani bir noktada utanç kaynağı, bir noktada bu kadar kötü bir bilgisayarda bu kadar iyi oynayabiliyor olmak. Çünkü hatırlatırım, önceki boss'u dört ila beş denemede geçtik. Yani hem de şeyde regular oynamadık bile hani. Başladık ve bitirdik. Kendimi mutlu hissediyorum. Hmm, hatırlıyorum burayı. Evet. Az sen de. Bütün harita V basıncaya kadar bu arada. Bu harita. V bastıktan sonra yanıma çoğunlukla yaklaşamıyor çünkü kimse. Ya, fuck you man. Fuck you man. Bir saniye. Hallederiz. Bip. Aha. Tamam. Z Yok. Yok tamam, yapacağım. İnat ettim. Okey, sağ olun. İyi, bu bölümü bitirebilirim şeysiz. Hoppa. Ee, hesitation neydi lan o? Şey yapmadan. Problem yaşamadan. Fuck you man. Ha, beş x hasar ha. Bir tane daha W. Of, hatırlıyorum burayı. Hatırlıyorum burayı, çok tatsız. Çok tatsız. Çok tatsız. Ama evet yani neredeyse sona geldik. Tamam, başlayalım. İkinci deneme. Genellikle üçte hani kazanacağımı düşünüyorum hep. Aha. Hoppa.
Görüşürüz. Evet, hadi bakalım. Hoppa, evet, aynen. Onu halledelim. Tamam, halledeceğim. Hoppa. W. Ay, W değil, normal düz B. Yapmayın. Aa, evet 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 evet. Evet. O double jump ve tokat konusunda aşırı yetenekli değilim. Bu da çok dert bela açıyor başıma. İki canı da orada kaybettik ha yani bir tanesi. Aa evet, çok güzel. İki, iki deneme değil mi? İki, iki, iki de. Ee... <laughs> Ben bu kadar kısa tutmak istemiyorum bu bölümleri. Neyse. Yani şöyle söyleyeyim. Çıkışı A mı? Yok be. Ee, şöyle yapalım, geçelim. Çıkışı hani burada vereyim. Hani bilmiyorum, belki iki bölümü üst üste koyarız ama hani bir kural benimsediğim için şimdiden çıkışı vereyim. Yani şimdilik böyle oldu. İki denemede B ile bitirdik. Sonraki bölümde görüşmek üzere.